Günaydın. Okula gideceğim ama yani biraz geç kaldım ama olsun. Denemeye gideceğim. Deneme başlamadan yetişirsem hani o bana yeter. Gayet iyi olur. Apotemi'nin A Y T denemesine gireceğim. T Y T'ye girdim ve o kadar kötüydü ki sonuç. Yani kaç Türkçesi o kadar kötüydü ki yani bilmiyorum. Belki çok zordu, belki de saçmaydı soruları, anlayamadım çok. Yani matematik kolaydı, sosyal orta seviye. Fen de zordu. Türkçe fen işte zordu bayağı. Yani fen çok sıkıntı değil zaten. Kolay da olsa çok yüksek net yapamıyorum. Ama yani Türkçe çok üzdü açıkçası. Bu şekilde.
Geldim denemeden şimdi. Ee, okuldan geldim eve. Zordu açıkçası gerçekten. Hani T Y T'si zaten Türkçesi çok zordu ama A Y T'si de hani matematiği böyle çok zor değildi. Hani ortanın biraz üstüydü. Geometrisi kolay gibiydi yani. Ben yapabildiysem kolaydır diye düşünüyorum ben biraz. O kafada bir insanım. Feni de hani ortalama, ortalamaydı ama gerçekten üst seviye çok güzel bir sınavdı. Bakalım artık cevap anahtarı gelsin, kontrol edeceğim. Sonuca bakacağız ama çok iyi beklemiyorum ve bu beni üzüyor yani. Bazı insanlar görüyorum gerçekten çok çalışıyorlar ve böyle üst seviyeye çıkıyorlar. Yani hani beni geçmeleri bir şey değil mesela. Bir anda böyle ikincilik, birincilik falan görüyorum böyle. Çok mutlu oluyorum. Çünkü gerçekten çok emek veriyor ama yani benim ne eksiğim var? Hani neden onlar gibi olamayayım ki? Ben de olabilirim. Hani dolayısıyla kendime biraz üzülüyorum. Neyse, ağlamak hiçbir şey ifade etmiyor. Ağlamak hiçbir işe yaramıyor. O yüzden devam edeceğiz artık çalışmaya. Bakalım üç ay sonra sonuç gösterecek. Derse geçelim.